Şöyle tertip bir çekim yapalım. Ondan sonra ben bir tertip yarım saat bir su akıtayım. O Dinamaya.
Nereye? Tamam tertip zaten. Namazı nerede kılalım? Köyde mi?
Fark etmez. Burada da kılabiliriz. Köyde de kılarız. Fark etmez.
Tertip çay bitirdim.
Nereye bitecek çay daha ya?
Ay, ay.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olalım.
Ah.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olalım. Sen mi geldin tertip?
Hı?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olalım. İyiyim kardeşim, seni sormalı. Sen nasılsın? Hoş geldin.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Çay için buyurun. Böyle çay kimseye nasip olmaz.
Evet arkadaşlar, nehir kenarında çay keyfi. Kadir tertip benim tertip, Kadir tertip. Böyle çay kimseye nasip olmaz arkadaşlar. Buyurun. Çay için buyurun. Arkadaşlar nehir kenarında çay keyfi. Nehir kenarında çay keyfi. Buyurun gelin arkadaşlar. Buyurun beraber içelim. Buyurun gelin beraber içelim arkadaşlar. Nehir kenarında çay keyfi. Tertip çay mı koyar mısın bir? Sana zahmet.
Krala çay keyfi bizden.
Teşekkürler.
Afiyet olsun ya hocam.
Sen bu işi biliyorsun tertip. Amin. Buyurun gelin arkadaşlar çay içelim. Nehir kenarında çay keyfi. Buyurun gelin çay içelim. Abdestleri burada alalım tertip.
Öyle diyeceğim.
Bir kere de karşıya götürebilir miyiz malzemeleri?
Götürürüz ya, bir şey yok ki.
Seni arar getirin, ben abdest alınca geçsem dinamayı bir yarım saat çalıştırsam. Alabildiğimi alıp geçsem.
Götür götür şeyi götür. Drone'u.
Hı.
Gerisini ben getiririm.
Tamam. Yıkayıp getirin de.
Onun yıkamasını iyice var ya. Suyun içine sokuyor, tamam bitti.
Yok sıcak suyu tutuyor. Şimdi soğuk suyu tertip şey oluyor ya.
Ne olur?
Çatlayıveriyor. Şimdi sıcak sudan soğuk suyu. Hı.
Oh.
Evet sinek öyle öyle.
Çaya doydum vallahi ya.
Gerçek ha.
Vallahi. Bir de çay közde bitince
Gerçek güzel oldu çay ya. Hmm. Ben de çok şey yaptım tertip.
Nisa aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nehir kenarında çay keyfi. Tertip bir suya dal bakayım.
Nasıl arayayım, çay var elimde.
<laughs> Aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nehir kenarında çay keyfi arkadaşlar. Buyurun gelin çay içelim. Allah. Buyurun gelin abi. Çıkın çıkın gelin çay içelim. Aleykümselam Nisa. Gelin arkadaşlar. Çay içelim. Nasip bakalım. Akşam olsun bakalım Nisa. Müsait olursam yaparım. 9 gibi falan müsait olursa. Boşladın mı tertip?
Çay işi tamam.
<laughs>
Çay budur. Közde.
Reklamı iyi yap tertip. Çay nasıl olur?
Çay mı?
<laughs>
Çayın olması için közde olacak ki. Közün olacak. Diğer çaylar pasif çaydır.
Öyle mi?
Aynen.
Donu giy bakalım ya.
Yiyeceğiz. Hava da bulutlanıyor tertip.
Lan tertip yağış yok yok. Korkma korkma.
Korkup da nesini korkacağım?
Erkekler kazandı.
E akşam ne oldu gerçi ya? Yeniyorduk o 12'ye 13'e 8.
Yendik.
Yani yenmiyorlar.
Sonra 5 say daha uzattı. Ondan sonra gene yendik. 20'ye 11 mi?
Ya Başbakan Erdoğan İstanbul'u kaybetmeye hazmedemedi. Tekrar seçim yaptırdı. Aynı onun gibi. Kızlar kaybetmeye hazmedemedi. Kızlar diyorlar.
Ya bu işler böyle tertip.
Ah. Belki bu çay bana 6-7 ay gibi.
Yok canım.
Ha hocam közdeki çay.
Gerçek öyle hoşuna mı gitti? Oldu mu yani?
Hı. Ben zannediyorum. Kendim burada közde rahatlıkla kaynadı içiyor. Ya evde de kaynadım da. Mantızı olacak.
Bir de bu doğadaki olmaz tertip.
Evet.
Neyse bunu kapatayım ben de. Tertip sen bunları getirin değil mi?
Getir.